Arkadaşlar bu minnakları ben 3 saat evvel yıkadım. Nasıl böyle iyi geldiyse su. Mayıştılar 3 saattir. Şu parmağımı falan yırttılar. Nasıl şey yaptı. Zor yıkadım. Paramparça ettiler her tarafımı ama sonuç mükemmel. Hem de bakayım. Oh mis gibi dalin kokuyorlar. Sirkeyle dalini karıştırdım. Ay, bayağı da pire hallettik ama teke tüke kaldı artık. Şu çenelerin altında kaldı. Onları da halledebilirsem. Yavrulamış da. Ufaklar işte büyüyor. Büyükleri gördüğümü hallediyorum. Bayağı bayağı temizledim tekrardan. İlaçsız vallahi bu kadar. Şurada var bir tane büyük geziyor mu sanki? Hah, tuttu mu? Dur. Tutacağım onu inşallah. Tutup ezmem lazım. Yoksa yine uçuyor. Nasıl güzel mayıştılar. Nasıl güzel mayıştılar. Kurban olurum bunlara. Paşam şeyimi yeşilim bu benim. Onu yıkamadım. Onu sonra yıkayacağım. Çenelerinin altı sipsiyahtı birden. Baya baya bir gitti yani.